Gördüğünüz gibi bu demlikteki çay içerisinde su ve çay tanecikleri bulunmaktadır. Çay içerken bu çay tanecikleri bizi rahatsız edebilir. Peki bu iki maddeyi birbirinden nasıl ayırabiliriz? Bunun için süzme adı verilen ayırma yöntemi kullanılır. Süzme ile ayırma yönteminde karışım bir süzgeçten geçirilir. Süzgecin gözeneklerinden daha büyük olan katı çay tanecikleri süzgecin üzerinde birikirken sıvı süzgeçten geçerek alttaki bardağa aktarılır. Böylece çay tanecikleriyle sıvı birbirinden ayrılır. Günlük hayatta süzme çok sık kullandığımız bir yöntemdir. Örneğin makarna yaparken haşlanmış makarnaları sudan ayırmak, pilav yaparken suda yıkadığımız pirinç tanelerini sudan ayırmak ve suyun içerisinde temizlenen sebzeleri kirli sudan ayırmak için süzmeyle ayırma yöntemini kullanırız. Ayrıca yemek yapmak dışında evlerimizdeki musluklardan akan sulardaki büyük taneli maddelerin ayrıştırılması, zeytinyağı üretilirken zeytinden akan yağla zeytinlerin ayrıştırılması için de süzmeyle ayırma yöntemi tercih edilir.